Arkadaşlar öncelikle merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda herkesin yaşamış olduğu bu PUBG'deki mouse sorunu ve vesaire birkaç bir şeyden dolayı buradaki en sonda kaynak paketi var, yama paketi. Bunu indirmekten dolayı oluyor. Buradaki otomatik indirmeyi iptal etseniz etmeseniz de bu her zaman otomatik yüklüyor tekrardan. Bundan dolayı ayarlardan şunu 10 ya da 11 GB yapıyorsunuz. Gereksiz şeyleri yüklemesin, izin vermemesi için. Bunu yaptıktan sonra hesaptan çıkış yapıyoruz. Tüm cihazlardan çıkış yap. Ondan sonra tamir et. Olan tamiri işaretleyip tamirimizi yapıyoruz. Evet, şu an tamir işlemimiz gerçekleşiyor. Tekrardan başlat diyoruz. Yapıyoruz. Hemen buradan bir eğitim sahası. Evet arkadaşlar. Bakın. CTRL sorunumuz gitti. Evet. CTRL sorunumuz da bu şekilde düzelmiş oldu.
Silaha bayılıyorum ya. Harika. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde CTRL sorunumuz da düzelmiş oluyor. Destek olup abone olursanız, kanalımı takip ederseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim.